Merhaba, ben Nail Baba. Bakın, pijamaskeliler geliyor.
<laughs>
<laughs> Blokları getirdik Nail Baba. Peki, o zaman indirelim hemen blokları. Bunlarla ne yapacağız?
Nail Baba, Gekko tutturdu. İlla yüzecekmiş. Havuz yapacağız.
Peki, iyi fikir. Burada bir sürü blok var. Mavi bloklar, kırmızı blok, bir tane daha kırmızı blok, bir tane daha kırmızı blok, yeşil blok, sarı.
Nail Baba, turuncu blok da burada. <laughs>
Peki, onu da buraya koyalım.
İşte oldu. Hadi suda dolduralım.
Baykuş kız. Bunun içinde su durmaz ki.
Ama neden? Ben suda yüzmek istiyorum.
Kertenkele çocuk bu bloklardan yapılmış. Aralarından dışarı su sızar. Ama istersen deneyebiliriz.
Deneyelim. Nail Baba, ben de suda yüzmek istiyorum.
Bunlar benim sudan korktuğumu bilmiyor sanki. Olmaz ama hadi bakalım sizin hatırınız için deneyelim.
Tek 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 tek. <laughs>
Tek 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 tek.
Au, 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 au. Au, ayaklarım ıslandı. Ay. Ay.
Ha.
Oy. Haklıymışsın Nail Baba.
Böyle olacağını tahmin etmiştim çocuklar.
Peki ne yapacağız?
Güzel bir fikrim daha var. İçerisine orbeez toplarını koyabiliriz. Hey hey, oley! Yürü be Nail Baba. Bravo. Tam bana göre bir fikir bu. Ho ho ho. Hop, işte burada.
Hey dostum, <laughs> işte bu tam bana göre.
Hı hı, evet.
Hoy, hey. Şimdi havuza zıplama zamanı. Orbizlerin içerisinde oynayacağım. Hop. Hmm.
Ama biz suda yüzmek istiyoruz Nail Baba. Hı. Hı.
Tatam, sizin için de iyi bir fikrim var. Hadi gelin beni takip edin.
Aa! Hadi kertenkele çocuk. Geliyorum baykuş kız. Kedi çocuk.
Ha, ben gelmeyeceğim. Suyu sevmiyorum zaten, siz eğlenin.
Vay be, amma da hızlı geçti o kamyon öyle.
Kamyon muydu o geçen?
Hı hı.
Kamyon! Su getirdim Nail Baba. Kamyonlar su taşımaz ki. Bak üstün başın ıslandı. Tankerin işi vardı. Bu kez suyu ben getirdim Nail Baba. Tamam, sakin ol. Konuştukça suyu döküyorsun. Hadi şimdi geri gidelim. Suyu havuza boşaltalım. Pijamaskeliler bir an önce havuzda eğlensinler. Damperi kaldırıyorum. Teşekkürler kamyon.
Hadi kertenkele, ben yüzmeye hazırım. Ben de. Hoppa. <laughs> Ya çok güzel. Evet. <laughs> Beklediğimize değdi. Kesinlikle. <laughs> Yuhuu. Çok güzel. <laughs> Hop. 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 <laughs> Yuhuu. <laughs>
Kertenkele çocuk, baykuş kız. Size iyi eğlenceler. Catboy yalnız kaldı. Onu ikna edersem belki buraya getirebilirim. Hoşça kalın. Size de iyi eğlenceler.
Teşekkür ederiz Nail Baba. <laughs> Çok güzel. <laughs> Yuhuu, harika. <laughs> Oy.